Nefis yemek tariflerinden çıtır çıtır patatesli börek tarifi. Öncelikle iç harcı için 4 adet haşlanmış patatesi sıcakken ezelim. Üzerine 2 yemek kaşığı tereyağı, rendelenmiş 100 gram kaşar peyniri, yeteri kadar tuz, karabiber ve kırmızı biberi ekleyerek karıştıralım. Ardından soğumaya bırakalım. Bir adet yufkayı tezgaha serelim. Üzerine eritip ılıttığımız tereyağını her yerine gelecek şekilde sürelim. Yufkayı D şeklinde kapatalım ve kapattığımız kısmını da tereyağından sürelim. Yufkamızın katladığımız uç kısmına iç harcından uzunlamasına bolca yerleştirelim. Kenar kısımlarını içe katlayarak rulo şeklinde saralım. Diğer 2 adet yufkaya da aynı işlemi uygulayalım. Hazırladığımız ruloları 2 parmak genişliğinde verev şeklinde keselim.
Böreklerimizi pişirme kağıdı serili fırın tepsisine dizelim. Üzerlerine erittiğimiz tereyağından sürüp kavrulmuş susam serpelim. Önceden ısıttığımız 180 derece fırında yaklaşık 35 dakika pişirelim. Çıtır çıtır patatesli böreklerimiz servise hazır. Şimdiden afiyet olsun. Nefis Yemek Tarifleri uygulamasını cep telefonlarınıza ücretsiz olarak indirebilir ve yüz binlerce tarife anında ulaşabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.